Evet arkadaşlar. Şurada bir tane o arabı göster aşkım.
Hı hı. Kuş nefes nefese kaldı.
Biz bizim kuşa benziyor diye bizim kuş zannettik. Yan taraftaki kuşçu abimiz aradı. Dedi ki sana kuşu ne ara yakaladın dedi. Ben de dedim yok abi dedim ya. Baktım benim Arap o dedim. Bir baktım gagası siyah. Allah Allah dedim.
Onun boynun ne biçim olmuş öyle yoluk yoluk?
Tüyde tüyde.
Yavru mu?
Yavru değil de. Lan ne kadar tedirginmiş bu ya. Buna kepçe atacağım.
Bir geliyor bir gidiyor çözer.
Bu çok tedirgin bu. Gel gel gel.
Bir tane yem bile yemedi kuş.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hadi.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Arkadaşlar kuş gelmeyecek herhalde.
Korkuyor yemden. <laughs>
Aynen. Ya kepçe atılacak bir mesafede de değil ki. Gel. Bence ben şu biraz şöyle geçsem o buraya. Aa dur uçacak.
Hı, yiyor.
Kepçeyi al yani. Başka türlü yakalayamayacağız bunu.
Hı.
Yine durdu. Yapma, stres yaptırma.
İndi.
Ben o kuşu elimle yakalayamam. O kuş çok fena. Biraz zor bir şey.
Aynen.
Şöyle ya da kuş kalabalığı oluşturayım. Ay seni
Kalkacak ama o. Yakaladım.
Yakaladım. <laughs>
Hadi bakalım.
Recep abiye de göstereyim, o aradı. <laughs> Evet arkadaşlar normal bir Arap. Gaga da Arap, her yere Arap.
Ee, vereceksin mi adama?
Onun değil ki. Sana kuş indi dedi. Başka bir şey demedi. Kim arıyor beni? Ha, Recep abi arıyor.
<laughs>
Efendim abi. Vallahi abi ben görmediydim vallahi. <laughs>
Ta adam oradan görmüş.
Allah Allah.
Ya ben de abi burada e, benim biraz böyle konakçı gibi değil de böyle iki tur dönüp hemen inenler var biliyor musun? Onlar biraz fıldır fıldır olsun diye onlara şey yapıyorum, bakmadım hiç tepeye falan.
<laughs> İstemeden kuş indiren de seni gördüm.
<laughs> Vallahi abi güzel ya. Hadi bakalım inşallah onu da sen indir abi. Abi o kara kuyruğu mu diyorsun abi? Şu, şu indi. Abi o iki tane mi? Vallahi bugün bol abi. Cumartesi günü alanların hepsi aldı herhalde. <laughs> İyi tamam abi. Hadi hayırlı olsun size de. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, onlar da aradılar. Cumartesi günü burada dernek vardı. Dernekten alanlar bol bol kuş salmışlar. Kaçırmışlar çoğu. Bu kuş da çok derinden inmiş. Hatta Recep abi dedi ki ben o kadar uğraştım ona dedi. Sana da tekte indi dedi. Büyük ihtimalle eski kümesiyle burası biraz benziyor da olabilir. Çünkü bayağı inmiş. Evet. Kanadı da bantlıymış zaten. Bandı olmuşlar. Evet güzel bir kuş. Ee, bunu şuraya atalım. Ya da içeride kuşlar da var. Çitileyelim ya. Biraz da bizde çitil kalsın arkadaşlar.
Hı hı.
<laughs>
Kuşun kanadı çıkmayacak çitilenet.
Ama ben çok fazla uzun çitilemem arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim de. Ee, ben birkaç gün çitilerim ya da çitilemem. Heves var. Hemen salıveriyoruz. Kaçırsak da önemli değil. Kuş da zarar görmesin. Şöyle zaten ben az çitilerim. Bir iki parça hemen. Evet. Evet arkadaşlar devam. Havada daha çok kaçak var.
Hoş geldin. <laughs> Kanadını, kanadı yukarıda duruyor. <laughs>
Ee, alışır o şimdi. Evet arkadaşlar vallahi şimdi Recep abi beni aradı. Recep abi o sırada bir tane çok güzel bir kuş indirdi. Yani gözümüz kalmasın tabii de. <laughs> Ama çok güzel bir kuş indirdi. Fark etmedik. Hadi abi dedik onu da sen indir. O da vallahi hemen o geldi dedi, hemen sevindi. Onunla birlikte ikinci kuşunu yakalamış o da. Biz de daha bir. Bakalım yani e, kaçak çok arkadaşlar. E, şimdi kış sezonu geldikçe kaçaklar çoğalıyor. Bol bol kaçak videoları gelir. Hatta şöyle söyleyeyim, ben bu videoyu paylaşmadan önce bir tane daha çektik ama muhtemelen ondan önce paylaşırız. Ee, artık onu bu videodan önce izlemiş olursunuz da. Şöyle devasa bir kuş yakaladık şurada. Bu arada şeyle karışmasın arkadaşlar. Şurada benim bir tane açık bozalı var. Ee, aldığımız. Onunla karışmasın. O kuş daha koyu. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Bir tane daha kaçak olursa videonun sonuna ekleriz. Hadi bakalım.